Şu arabanın işlerini de yaptım sonunda, bari üste çıkayım hanımı sorayım. Anne ben üste çıkıyorum. Tamam oğlum çık. Oğlum da ben yok gelmeyin ya. Hanım ne yapıyorsun şu an? Kocacığım ne yapayım, brokolileri istiyorum. Tamam. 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 Ben etleri metleri alayım, sofrayı kurayım oraya. Burada yiyelim ya. Emin misin? Evet ya. Bakarız. Ay çocukları burada yedirelim. Evet tamam, evet çocukları burada yedirelim. Ben ilk önce ne götüreyim? Vallahi ne yapıyorsam ya. Ben bir et götüreyim. İlk önce sucuk yapalım, sonra eti götüreyim. Elinle götürme hanımı. Hepsi yok ki teker teker götüreyim. Üf, iki bir kadın tepsi ya. Ay buraya çocuklar. Ay Elif yatıyormuş ya. Lan buraya dedesi getirmiş ya. Neyse bacanağı da severim. Evet, onlar ilk öncesi biz zaten sonra yeriz. Ay Elif uyandırayım, bize yardım etsin. O da biraz hasta ama yani yemek yiyecek işte. Babacığım. Efendim güzel kızım. Çok uykum var. Yemek yiyecek misin peki kızım? Yemem ben. Uf, sen şu şeyine kızıyorum ama. Of ben sıçmaya gidiyorum baba. Ne biçim laf ya. Hadi. Tuvaletini muvaletini yap gel. Hanım bacanak her şeyi götürmüş. Bir de Elif yemek yemiyor. Üf Elif ya. Üf.
Neyse ben brokoli yapmıştım bunu ya sonra. Şuraya koyayım zaten dolaba. Ya da şuraya koyayım biraz şey olsun. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Çünkü süremiz azaldı zaten. 3 dakikalık yapmak istedim. Devamını arkadaşlar 5 like'da. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.